Herkese selamünaleyküm. Aslan parçasını aldım, bu benim kobayım. Yanımda bulunsun dedim. Çoğusu zaten illaki horoz kucağında olsun abi diyor. Çoğusu horozlara bakmak için diyor videoları izliyorlar diyor. Bu da yanımda. İki gözü bir türlü milleti inandıramadım. Kör horoz. Görme yok. Gösteriyorum ama orayı göster kızım. Ama millet hala kör olduğuna inanmıyor. İki gözü kör. Ama altın. Neyse. Şimdi bununla herkes abi hastalıklardan yazan inanılmazdı. Herhalde hatamız şu bizim. Herkesin mesajından sorusuna cevap veriyorum. Tüm hastalıklarına cevap vermeye çalışıyorum. Video paylaştığım zaman izlenmiyor. Tamam mı? Farkındayım. İzlenen orana bakın. Bana hak vereceksiniz. Neyse. Şimdi o ilaç söylediniz. Devamını çekecektim. İlgiyi bana hak vereceksiniz. Görüyorsunuz ne olduğunu. Bazı kardeşler sen çekti izlense izlenmezsin. Yok öyle değil kardeş. Sen öyle düşünürsün, ben de düşünürüm. Ben senin düşündüğün gibi zorunda değilim. Sen de benim düşündüğüm gibi düşünmek zorunda değilsin. Biz öyle değiliz. İzlenecek. Yok 3 yıl sonra izlenir, 5 yıl sonra izlenir. İzlenmesin kardeş. Ben çektiğim anda izlenmesini beklerim. Bunun getirisinden götürüsünden de işim olmadığı için ben o kadar Messenger'da yazdıklarımı bir görseniz kaç kişi yazdığımı, yani hiç kimse başaramaz bu kadar kişiye cevap vermeyi. Ama işte herhalde hatamız ve işte herkesi kırmamayıp cevap veriyoruz. Ondan sonra video çektiğimiz zaman o hastalığı göstermişim ya, adam diyor nasıl olsa izlemişim diyor. Gerek yok diyor herhalde diyor. Ben izlemeye gerek yok diyor, tamam mı? Herkes 3 kelime öğrenince horozcu olmuş olduğu için ne diyelim artık. Şimdi neyse. Şu bugün de herkesin yoğun isteği su verme, su verme. Güzel kahvede, güzellik yarışmasında veyahut da kapıda idman yaptıktan sonra su nasıl verilir? Onu herkes soruyor. Bugün de onu görelim. Bakalım ilgi ne kadar olacakmış. Görelim. Hadi istiyorsunuz ama destek verenler için söylemiyorum. Vermeyenler için bahsediyorum. Buyurun. Şimdi su vermeyi bahsedeceğiz. Nasıl su verdiğimizi. Uygulamalı olarak önce sadece göstermelik çekeceğim. Eğer YouTube kabul ettiyse eziyet değil diye. Ondan sonra ben bunun 2 dakika içinde nasıl su verdiğimizi bu sefer uygulamalı göstereceğim. Şimdi bugünlük Şey yapacağız. Sadece nasıl diyeyim, göstereceğim. Gerisini anlayın. Horoz olmayı istiyorsanız zaten çoğusu az çok horoz bakıyor. Veyahut da burada çok iyi profesyoneller de var. Ha, su vermeyi tam olarak bilmiyorlarmış. Konuştuğumuz arkadaşlarımız da var. Bu ayıp bir şey değil kardeş. Biz de annemizin karnından öğrenmedik. Bize de Mehmet abimiz öğretti. Ama sürekli devam ettik. Şimdi su vereceğiz. Şimdi bu horozu aldık elimize. Bu horoz kahvede idman yapıyor. Ya güzellik yarışmasında bu horoz. Şu anda dövüştüğünü, pardon, güzellik yarışmasında olduğunu varsayalım. Zaten hakem var. Herkes biliyor kahveye gittiği için. Hakem saati kontrol ediyorsunuz. En az bir dakika önceden bunlar hazır olacak elinizde. Kesinlikle. Horozu aldıktan sonra tüy aramaya, bez aramaya girmeyin. Girdiyseniz kaybettiniz kardeş. Zaten 2 dakika. Vaktinizi bunları aramakta geçirdiyseniz 2 dakika. En az 20 saniye, 30 saniye eskiden. 30-40 saniyede zaten su vermesi, horoza dinlenmeye vaktiniz kalmaz. Horoz dinlenecek. Şimdi neyse, bugünü dövün horoza nasıl su verilecek onu göstereceğim. Ondan sonra şu ilgiyi gördüysem dövülen horoza da nasıl su verildiğini göstereceğim. Neyse, bu horozu hakem düdüğünü çaldı. Horozumuzu aldık. Horozumuzu aldık. Hemen önce yapacağımız iş. Kesin kural bak bu. Hemen tut. Dur. Hemen üst gaga. Bak bakalım oynamış mı? Tut gagayı. Salla şu şekil aşağı yukarı veyahut da salla. Eğer hava yapmışsa, oynamışsa tedbirini hemen bantına atarsın, bağlarsın. Gagayı hepten kaldırmazsın. Önce her sudan sonra yapacağın iş bu. İkinci iş tüy. Suya götürmeden önce bak bunlar saniyelik göstereceğim bir dahaki videoda size. Hani 2 dakika içinde nasıl yetiştirdiğimi de göstereceğim. Şimdi bugünlük ağır ağır gösteriyorum ki hani herkesin kafasına yer etsin. Su. Hemen hemen su vermeyeceksin. Sudan sonra tüyü soktuysan kaybettin kardeş. Horoz idmanda dövüşüyor, terlemiş, içinde balgam yapmış. İster istemez olur, nefes yapıyor. Sen bunu soktuğun an horozun kanı, tüyü neyse hepsi boğazında. Lıp yemliğini aktarırsın. Ama bunu sok, önce bunu açıyorsun, sokuyorsun, temizliyorsun. Aldık mı? Temizledik mi? Aldık. Direkt suya. Biraz seri şekilde suya. Geldik horozumuzu. Hemen suyumuzu açtık. Yapacağımız iş şöyle şu şekil. Hemen bu döven horoz var suyu. Hemen çabukça şu şekil.
Şu şekilde ovalayarak hemen şu kanadı altlarına şu şekil. Hemen bununla geliyoruz. Bu sefer bu tedavidir. Anlayın artık da. YouTube kabul etsin diye konuşuyorum. Hemen ıslattık. Koy ayağını. Hemen al ağzını. Aç şunu. Bir avuç. Bak yine söylüyorum. Şu şekilde bir avuç ağzının içine tık damlat aldın. Geçerken ovala. Getir horozu. Bezin yanında. Çok ıslattıysan hemen kurularsın. Bak bez yanında olması gerekiyor. Bez arama. Hemen geliyorsun. Koy horozunu. Dur başında. Horoz dinlenmeye geçsin. 35 saniye. Mühlet içinde hepsini saydıklarım hepsini halletmemiz gerekiyor. Kesinlikle 35 saniye. Horozda döven horozdan bahsediyorum. Döven horoz, sen buraya çek kızım, musluğu kapatacağım. Döven horoz kesinlikle ve kesinlikle ne kadar çok beklerse o kadar karlıdır. Zaten dövüyor. Dediğim gibi ilk başta aldığın zaman gaganın oynadığına, hava yaptığına bakacaksın. Bakman şart. Farkına varmazsın. İki sudan gelir. Horoz gaga hava yapmışsa, oynamışsa alır vurmaz. Yapacaksın. Su vermeden tüyü sokacaksın. İçini temizleyeceksin, sonra su vereceksin. Horoz, karşı horozun tüyü, kanı, o su, bu su, her şey boğazında olur. Sen suyu verdiğin an dıp aşağıda yemekte. Bu da horoza hararet nefes yaptırır. Hırlama yaptırır. Bak bunu aklınızdan unutmayın. Aldığınız gibi bak gösterdim. Bez yanınızda olacak. Aldığınız gibi yaptığınız suyu verdin mi? Suyu ıslat. Şu şekil ovalayarak getir. Şu şekil ovalayarak getir. Al kanadı altına şu şekil sür getir. Su budur. Tut horozu şu şekil. Şu şekil yap. Kıç altını ovalayarak görüyor musunuz? Şu şekil yap. Horozu bırak. Oyna horozla. Konuş horozla. Horoz neşesi şey yapmasın. Olay bu. Su böyle. Çünkü döven horoz. Ama baldırını sıkma sakın. Hani millet hazırlıyor, ediyor, her şey tamam. Su vermesini bilmiyor. Adam kahvede güzellik yarışmasında karşı horozla oynuyor. Su vermesini ben bilmiyorum. Örnek veriyorum. Kim öyle? Adama horoz yaptırıyor. Adam eğer kötü niyetliyse, herkes için değil, bazısı kötü niyetlidir. Herkes biliyor. Aldı ayağını, bir sıktı, iş bitti kardeş. Veyahut da bak şimdi ne yapacağım.
Gördünüz mü? Ağzını açtırdım. Bu horoz sudan sonra nefes yapacak. Sıktım ağzını. Bak görüyor musunuz? Şuraya dokundum bak. Olayı bitirdim. Şimdi ben bu su vermesini bilmek zorundayım kardeş. Suyu ben vereceğim tabii. Elin adamına güvenir miyim ya? Güvenmem. Bu kadar basit. Adam oynuyor karşı horozdan. Adama su verdiriyorlar. Oldu mu kardeş? Olmadı. O yüzden önemli şeyler bunlar. Her şey önemli. Ring ne kadar önemliyse, kümes ne kadar önemliyse bu kadar, bu da o kadar. Ben konuların sırasıyla gittiğim için bazılarının zoruna gidiyor. Her şey zincir, halka şeklindedir. Birisi kırıldığı zaman asla birleştiremezsin değil mi? Ama ben de onu öğretmeye çalışıyorum. Ha, bu atlama oldu. Bu en son. Damızlıklardan sonra paylaşacağım şeydi ama herkes bu işi diyor ya ben hani seviyorum, severek yapıyorum. Çoğusu severek yapmadı, ben çok iyi biliyorum. Herkesin sadece bunu idmanı için, güzellik yarışmasına sokmak için baktığını herkes biliyor. Yani kimsenin hiç kimseyi kandırmasına gerek yok. Çünkü bu kadar her video paylaşmışım. Allah için herkesten tek ricam tüm videolara bakın. El idmanı videosuna bakın. Horoz nasıl hazırlanır? Kart horoz nasıl hazırlanır? Bunlara bakın. İzlenme oranlarına bakın. Bir de hastalıkları çekmişim. Uygulamalı bu horozdan geçtiğini de göstermişim. Bir de buna bak. Fark burada işte. Bu horozlar sadece %95'imiz ben de dahil içinde sadece güzellik yarışması için ve idman için bakıyoruz. Başka hiçbir şeye bakmıyoruz. Neyse güzel kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Eğer YouTube bunu eziyet görmediyse en yakın zamanda uygulamalı 2 dakika içinde nasıl yetiştirdiğimi de göstereceğim. Şimdi ağır ağır gösterdim ki herkes daha iyi anlasın diye. 2 dakika, 2, 3 gün sonra şu izlemeye bir bakalım. Bir de YouTube'un da onayladığına bir bakalım. Eziyet görmediyse çekeceğim. Selametle kalın. Herkes hakkını helal etsin.